Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Challenge konsept adlı videomuzun ilk bölümüyleyiz. Başlık olarak daha bir fikir bulamadım. Bunu bulurum büyük ihtimalle, başlıkta siz görüyorsunuzdur. Bugün sizlerle beraber cezalı challenge'larımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle beraber Lazio ile tek maç yapacağız. O cezalı konseptlerden yeni birlikte açacağım ama önce Lazio bitsin. Beraber ikisini aynı anda başlayacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle açıklamam gerekirse her yediğimiz gol için bir kaşık ceza, bir çay kaşığı ceza düşündüm açıkçası. Ne challenge olarak açıkçası balla pul biberi karıştıracağım arkadaşlar. Yorumlara yazmışsınız bu arada, onlara da teşekkür ederim. Bu maç için böyle düşündüm. Yediğimiz her gol için bir çay kaşığı şeklinde pul biberli bal yiyeceğiz. Yediğimiz her gol için bir tane, yenilirsek üstüne artı 2 de ben ekliyorum. Böyle bir ceza challenge yaptım. Bakalım nasıl bir sonuçta karşılaşacağız. Yani yenilirsek her türlü 3. Şimdi bakalım ilk maçımıza başlıyoruz. Eintracht Frankfurt'a karşı kendi sahamızda çok güzel bir transfer harekatı geçirdiğimizi söyleyebilirim. Umarım güzel maçlar bizi bekliyordur. Şöyle mikrofonumuz açık mı? Şöyle bir göz atalım. Neves yükleniyor. Evet, açıkmış. Geliyoruz. Ruben Neves kaçırdı. Şanssız bir an kaleci için. Haydi bakalım. Savic hakemi çaresiz bıraktı. Bu tarz challenge'lar için arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten. Challenge'lar yapıyorum sizler için. Umarım hoşunuza gider. Ve like'larınızı bakalım belli edin bakalım. Nasıl, güzel buldunuz mu içeriği? Vallahi Türkiye'de ben görmedim daha önce. Türkiye'de görünmemiş bir challenge. Gol geldi. Dakika 11, Mbappe startı verdi Şampiyonlar Ligi'nde bizim adımıza. Bir kornerde korner kim kullanıyor? Ruben Neves'ten Wan-Bissaka'ya. Wan-Bissaka 2-2 gidiyoruz. Dakika 14. Wan-Bissaka kaçırdı. Güzel başladık maça zaten. Etkili başladık açıkçası. Onlar da fena değil. Wan-Bissaka topu. Wan-Bissaka harika şut çekti. 90'a gidiyor. Wan-Bissaka kaçırdı. Şanssız bir an. Ah ah. Ruben Neves ve Wan-Bissaka bu maçta şu an çok etkililer. Wan-Bissaka şu bu Kimmich ile gidiyoruz. Kaçırdı Joshua Kimmich. Joshua Kimmich. Defansta bir yetişme hatası, aman. Defansta transferlerimizi yaptık. Onların hepsini göstereceğim sizlere. Oo, ve golümüzü yedik. Silva attı. Jimenez'in asisti ve durum 1-1.
Wan-Bissaka'dan güzel bir pas. Eden Hazard'da. Eden Hazard ceza sahası köşesinden kaleyi yokluyor. Uf, girmedi girmedi, güzel. Kimi Tafır'dan güzel bir orta. Ruben Neves'e. Ruben Neves var ya, oralardan efsane şutlar diyeceğim ama Röveşata'ya kalkmış. Ruben Neves. Röveşata'dan geldi gol. Ruben Neves. 2-1. Harika bir gol. Ruben Neves gerçekten şu an maçın adamı diyebiliriz. Yine geliyor Ruben Neves. Bu sefer bir orta açtı. Tam tersi. Hazard röveşata'ya kalktı. Hazard iki tane röveşata golü birden. Eden Hazard. Ruben Neves önce röveşata ile attı. Arkasına röveşata ile attırdı diyeceğiz ama offside. Çok heyecanlandık. İki tane röveşata golü. Evet, Kimi ve David Luiz'e. David Luiz defanstan çıktı, şutunu çekti. David Luiz'in şutları zaten meşhurdur. Kaçırdı. Eskiden özellikle frikikleri vesaire kullanırdı kendisi. Brezilya milli takımda bir golü var ama uf. Mutlaka izleyin. David Luiz Brezilya'da frikik golü vesaire yazın çıkar zaten. Evet, 2-1 önde kapattık ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda nasıl oynayacağız. Evet, geçelim. Evet, ikinci yarıya geçiyoruz. Açıkçası ilk yarıda oyundan memnunum. Bu şekilde devam edersek galibiyet alacağımızdan hiçbir şüphem yok ama Frankfurt'ta güzel oynuyor açıkçası. Yani ezici bir üstünlüğümüz yok. O 3 olsa belki şu an rahattık. 3 olsa rahattık ama şu an sıkıntı. Ruben Neves geliyor. Morata yeni transferimiz. Alvaro Morata takımın yıldızı diyebiliriz hatta. Alvaro Morata'dan gol bekliyorum bu arada. Frikik hiç kullandık biz kullanmadık frikik. Ruben Neves'i topun başına görmek isterim açıkçası. Sağ güzel pas. Ruben Neves yine geliyor. Ruben Neves gerçekten bu maçın adamı diyebiliriz. Hak etti yani bu maçı. Ruben Neves kaçırdı. Kaçırdı Ruben Neves. Kaçırmaya devam ediyoruz. Olsun, bu şekilde oynayalım yeter ki kazanalım. Kimmich'ten güzel pas. Bu sefer de Banega orta sahalarımız özellikle, hatta tamamen bahsedersek Banega'da ilk defa bir pozisyona girmiş bulunduğu orta sahalarımız çok etkili özellikle de Neves ve Kimmich. Hücum hattında çok etkisiz bugün. Hücum üçlüsü en azından etkisiz. Mbappe golü attı ama onun dışında Mbappe'yi gördünüz mü siz? Görmedik. Şanssız bir an Mane kurtarmış kalecimiz. Evet, ikinci yarıda ilk defa geldiler Frankfurt. Mbappe teslim, Adrese teslim bir orta açmış. Morata oyuncu gole gidiyor. Alvaro Morata, atın şunu ve çocuklar bitirin işi. Atsak bitecek maç. David Luiz çıktı. Lodi girdi. Hadi çocuklar. Ama son dakikada bir gol yemeyelim.
Uf, Ricardo Pereira harika attı. Mbappe topu 3'e gidiyor. Mbappe atışı bitirişi. Mbappe. Mbappe bitirdi işi. Kylian Mbappe. 3-1 ve rahatlıyoruz. Maçı da 3-1 kazanıyoruz. İlk cezalı challenge'ımızı sadece bir kaşıkla atlattık arkadaşlar. Evet, güzel bir oyun açıkçası. Ben tebrik etmem de gerekiyor. Mbappe de maçın adamıydı açıkçası. 2 gol birden attı. Kylian Mbappe tebrik ederim. İstatistiklerimize bakalım. Ruben Neves de aynı şekilde harika bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Ruben Neves de maçın adamlarından bir tanesiydi bana göre. En az 9, 8 oynamıştır. 8 oynamıştır. 10'u zaten hiç görmedim. Evet, şöyle bir maç istatistiklerine baktığımızda ikinci dakikada Barella sarı kart görmüş rakibimizde, arkasından 9. dakikada Savic bizden sarı kart gördü. 11. dakikada maçın hemen başında 11. dakikada Mbappe'nin golüyle 1-0 öne geçtik ama sadece 10 dakika sonra Silva durumu 1-1'e getirdi ama biz de tam 5 dakika sonra Ruben Neves biz önde olacağız dedi ve 2-1 ilk yarı önde kapattık bu golle. İkinci yarıda Mbappe'nin de son dakikalarda 87'de attığı golle fişi çektik ve maçı da 3-1 kazanmayı başardık. 17 şut çekerken rakibimiz sadece 9 şutu var. 2 katıyız neredeyse. Maçta korner sayısı azmış. 4 korner bizden, 3 korner onlardan. 18 faul biz yaparken onlar 15 faul yapmış. 4-3 şu iki takımda oynamış. Biz %63 ile top oynarken onlar da %37 ile kalmışlar. Biz de onların sahası %32, onlar da bizim sahamızda %21 oynamış. Çok üst düzey bir performansımız rakibimize karşı vardı ya, vardı. Şimdi yok dersem yalan olacak. Evet, Neves'e 9 oynamış ama maçın adamı Mbappe 2 gol attı. Mbappe Neves'i takip tebrik etmen gerekiyor. Neves de asist mi yapmış da yok, gol atmış sadece. Hazard da bir asist, Ricardo Pereira bir asist dedik ve 3-1 kazandık. Bakalım. Şöyle ligi grubumuzda da birinciyiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda diğer maçta da Tottenham Hotspur Atalanta'yı 3-2 yenmeyi başarmış. O da güzel bir maç olmuş açıkçası. Menajer listesine baktığımızda ise menajer listesinde 13. sıradan girmişiz. Menajer listesine hiç bakmadım ben de. 10 seviyelik bir adam yok zaten. 9'luk varmış bayağı. 13. seviyeden girdik. Birinci Barcelona gözüküyor açıkçası. En golcü oyuncu baktığımızda ana itibariyle 3 gol atan tek bir oyuncu var. Douglas Costa 3 golle girmiş. Bentancur, Cristiano Ronaldo, Mbappe ve Rashford da ikişer gol atan oyuncular. Asistlere baktığımızda ise Lenglet Stoper'den Fenerbahçe'nin 3 asist. En çok katkı verenlere baktığımızda Lukaku'da 1 gol 2 asistte 3 gol katkı yapan 3 oyuncu varmış. Mbappe'de 6. sırada görüyorsunuz. Kadro değerlerini göstermek gerekirse. Kadro olarak güzel yerlerdeyiz. Ortalamamızı da güzel yükselttik. 35 ile başladık arkadaşlar. 1.3 milyon euro ile Chelsea inanılmaz bir şekilde gidiyor. 72 milyonda kadro değeri olmuş. Böyle geliyor arkadan ve biz de 1.081 yani 1810 değere açtık. 1081 milyon. 1 milyar 810 bin. Her neyse işte. Anladınız siz. 1 milyar 800 bin değil ya. 1 milyar 80 bin aynen.
Evet, 23 oyuncumuz var. 47'ye kadar geldik. İnanılmaz bir artıştayız açıkçası. Başladığımızda ortalardaydık. Hatta 20.ydik. Onun dışında başka bir şey yok. Evet. Bu şekilde de ilk bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız diyeceğim ama şöyle kadromuzu ufaktan bir göstermem gerekiyor. Hatta neler yaptık neler yapmadık onlara da bir göz atalım. Şöyle hoppa, buraya değil. Transferleri göstereceğim size. 3 gün boyunca neler yaptık. İlk bir iki gün gerçekten çok hareketsiz gibi geldi bana ama özellikle de bugün ve dün mükemmel bir hareketlilik vardı. Evet, şimdi ilk güne geldiğimizde ise ilk günde bizim gördüğünüz gibi hiçbir alıp satmamız yok. Onun işte ikinci hazırlık gününde yine hiç kimsemiz yok. Evet, üçüncü günde Heung-min Son'u satarak başladık. 39.7 milyon arkasından Luis Suarez'e satınca güzel bir paramız oldu ve stopere 110 eurolu bir Savic kattık. 87 rating değerinde. Onun dışında devam ettiğimizde ise aynı gün içerisinde akşamı Rodri'yi 52 milyon euroya sattık ve yine biraz bütçemiz kaldı. Arkasından sabah 59 milyonu Griezmann'ı satınca harika bir bütçe oldu ve bugün dün hatta dün Ruben Neves'i aldık. Çok iyi fiyat aldık bence, gayet iyi. Güzel işi yaptı açıkçası. Onun dışında Carvajal sattık arkasından dün 49 milyon euroya. Arkasından bir de Savic satıldı aynı saatte, hatta aynı dakikada. Güzel bir para olunca hemen arkasından akşamında Alvaro Morata'yı kaçırmak istemedim. Harika işler yaptı o da. Gerçi maçta çok etkili değil ama güzel bir transfer oldu bizim için. Belotti'yi kaçırdım, yoksa Belotti'yi alacaktım normalde ama Belotti'yi almışlardı. Görüyorsunuz birkaç dakika var arada. Evet, transferlerimiz vesairemiz böyle. Kadro değerlerine, kadroya geldiğimizde ise bu şekilde işte defansımız biraz düşük gözüküyor, doğrudur. En yüksek oyuncumuz da gördüğünüz gibi Alvaro Morata. Evet, 112 böyle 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 geliyor. Güzel bir orta sahamız var. Şu an şu hatta sizlerle beraber şu Delali'yi de transfer listesine ekleyelim. Onun dışında bir de Alderweireld. Yavaş yavaş satıyoruz oyuncularımızı. 4 oyuncu birden satmış olduk. Evet, kalemiz de gayet güzel. Stoper Savic 110. Diğer stoperimiz 104. Bir stoper almamız lazım. Beklerimiz 106, 106, 104. Beklerimiz fena değil. Memnunum geri kalan her şeyden arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Cezayı zaten şu an video bittiği andan itibaren göreceksinizdir. Oraya da eklerim büyük bir ihtimalle şu an. Diyorum ve burada ben videoyu kapatıyorum. Artık sizi cezada baş başa bırakıyorum. Onları da göstermişimdir kısa bir şekilde. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyene kadar videoya like atıp kanala abone olursanız memnun kalırım. Evet, bir sonraki günde Atalanta maçıyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, cezamızı çekmek için geldik. Şöyle bir balımız var. Balımızı alalım. Şöyle balımızı koyalım. Koyduk.
Evet, çektik balımızı. Sen kal burada hocam. Şimdi bir kaşık değil birkaç kaşık pul biber sıkıştıracağız. Bu arada arkadaşlar pul biber ev yapımıdır. Ama cidden çok acı. Vallahi acı bak, yalan yok, iyi mi? Şöyle tanecikleri göstereyim sizlere. Nerede kamera? Buradaymış bakın. Cidden çok acı. Şöyle koyuyoruz, zaten göstereceğim sizlere. Sizlere kırmayayım, 1,5 kaşık aldım. Normalde bir kaşık yiyince ciğerler yanıyor arkadaşlar ama sizler için şöyle biraz da karıştıralım hatta şöyle oh. Bir çay kaşığı demiştim arkadaşlar. Çay kaşığı hiçbir şey gelmeyecektir. Cezayı çekeceksek de en güzel haliyle çekelim. Evet. Karışımımız hazır arkadaşlar. Şöyle çok akıtmadan balı da görüyorsunuz. Pul biber ve bal. Evet. Şimdi kamerayı alalım. Şöyle aldık kameramızda. Nasıl çevireceğiz bunu? Şöyle. Evet, döndürdük kamerayı. Evet, balımızı alalım şöyle. Şöyle sağlam bir kaşık aldık. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, doldurdum bakın. Akıyor hatta. Şöyle tutayım. Evet. Acı değil. Bal acısını oh, yavaştan geliyor. Şöyle. Feci bir şey. Atom gibi bir şey oldu bu ya. Tatlı karışık. Fena değilmiş aslında. Normal hayatta da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kamera buradaymış. Fena değildi. Bu ceza değil gibi bir şey. Bunun dışında çiğ yumurta yazmışsınız yorumlara. Gerçekten çiğ yumurta aslında denenebilir. Ya deneyeceğiz. Çiğ yumurtayı da deneyeceğiz. Bir sonraki videolarda çiğ yumurtayı deneyebiliriz. Cezamız bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok memnun kalırım diyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.